Birinci sorumuzu çözelim. Şekildeki eşit bölmeli ağırlıksız çubuğu P ve iki P ağırlıklı yüklerle dengeye getirmek için işlemlerinden hangisi tek başına, hangileri tek başına yapılabilir demiş. Şimdi dengeyi yazalım, momentum yazalım. P için iki ile çarpacağız. iki P'yi dört ile çarpacağız. O zaman P çarpı iki artı iki P çarpı dört. Sol taraftaki momentumu bulalım bu noktaya göre. Buradan da dört kere iki sekiz, iki daha on P. Yani sağ taraftaki momentumun da on P çıkması lazım. K noktasında sekiz P'lik yük asarsak sekiz çarpı birden sekiz P olur. Bu buna eşit olmadığı için dengeye gelmez. Bu olmaz. bir olanlar gitti. bir olanlar gittiği için sadece zaten D seçeneği kalmış oldu. iki ve üç doğru. Bakalım iki ve üçü inceleyelim. L noktasına beş P'lik yük asılınca L'ye beş P'lik yük asarsak L için, yani ikinci için diyelim. İkinci için beş P çarpı ikiden on P eşit. Yani sol ve sağ momentumlar eşit. Bu olacak. iki olacak. üçe bakalım. üç P. L noktasına üç P. L'yi üç P ise üç kere iki üç P çarpı iki artı bir de N noktasına P'lik. N noktasına momentum noktasına dört var. P çarpı dört. Buradan da on P geldi. Dolayısıyla on P on P olduğu için dengeye geldi çubuk. iki ve üç doğru. İkinci sorumuza bakalım. Eşit bölmeli türdeş K L M çubuklarından hangileri serbest bırakıldığında şekil bir, iki, üçte iki gösterildiği gibi dengede kalabilir demiş. O zaman ağırlık merkezinin ortaya düşmesi lazım. Şimdi bir bakalım ağırlık merkezi ortaya düşüyor mu? Şimdi burada üç birimliğin ağırlık merkezi burası. Burada ise bir birimlik var. Dolayısıyla burası iki ipin arasına düştüğü için bu dengede kalır. Bunun ağırlık merkezi burası. Bunun da ağırlık merkezi burası. Dolayısıyla bunların ağırlık merkezi burada birleştiği için bu da dengede kalır. Bunun ağırlık merkezi bu iki birim. Burası bunun ağırlık merkezi burası. Bu taraf daha fazla ağır basar çünkü üç birim var burada. Dolayısıyla bu dengede kalmaz. Sağa doğru döner bu. Yani iki ve üç. L ve M'ler dengede kalacak.
Şekildeki gibi O noktasına etki eden kuvvetlerin bileşkesi kaç F'tir demiş. Şimdi bileşenlerini bulalım. X bileşenlerini bulalım. Sonra Y bileşenlerini bulalım. F kök üçten başlayalım. F kök üç sola doğru olduğu için eksi F kök üç alacağız. F için X'i bulmamız için neyle çarpmamız lazım? Kosinüs. Kosinüs otuzun değeri neymiş? Kök üç bölü iki yani. Sola olduğu için eksi olacak. Eksi F çarpı kök üç bölü iki çarpı F. Şimdi üç F'e geldik. Sağa doğru X bileşenini bulacağız. Yine kosinüsle çarpacağız. Artı olacak bu sefer sağa doğru olduğu için üç F. Kosinüs otuzun değeri nedir? Ona bakacağız. Kosinüs otuz sin altmışa eşit. Kosinüsün otuzun değeri verilmiş zaten kök üç bölü iki. Aynı şeyi iki F kök üç için yapacağız. Yine kosinüs değeriyle çarpacağız. Artı olacak burası iki F kök üç. Kosinüs altmış değeri sin otuza eşit bir bölü iki. Buradan da gerekli işlemleri yapalım. iki F kök üçü ikiye bölersek F kök üç. Baştaki F kök üç de gidecek onlar. Eksi kök üç bölü iki F burada var. Artı üç bölü üç F bölü iki kök üç de burada var. Bunlar da üçten bir tanesi giderse iki tane F kök üç, ikiye bölersek F kök üç kalacak. Evet, bileşke, X yönündeki bileşkesi bu. Şimdi Y yönündeki bileşkelerini bulalım. F kök üçte Y bileşeni yok. F'de ise sin ile çarpacağız. Tabii ki artı olacak. Sin otuzun değeri de bir bölü iki yani F bölü iki gelecek buradan. üç F'i de sin ile çarpacağız. Sin otuzun değeri yine bir bölü iki yani üç F bölü iki geldi. iki F kök üçü eksi olacak. Aşağı doğru olacak onun bileşeni. Burada ise karşı taraf sin altmış. Sin altmış ile çarpacağız. Sin altmış cos otuz, cos otuz değerine eşit. O da nedir? Kök üç bölü iki. iki F kök üç çarpı kök üç bölü iki.
F, üç F daha dört F, ikiye bölersek iki F buradan geldi. Kök üç kök üç üç yaptı. ikiler gitti. üç F de buradan geldi. Sonuçta eksi F kök üç eksi F yaptı. Şimdi bileşkesini soruyor. Yani burada kök üç alacağız. Burada da eksi bir. Kök üçün karesi. Kök üçün karesi üç. Eksi birin karesi bir. Buradan da iki yapacak. iki F yapacak yani. Cevabımız D seçeneği olacak. Şekil verilmiş. T bir ip gerilmesini soruyor. Lami teoreminde hemen yapalım. elli üç derece burası. Burada kaçımız ise diğer açımızı bulalım buradan. Paralel çizersek açımız ortaya çıkacak. Yani buradan elli üç, doksan da yüz elli, e, elli üç buradan gelecek. doksan da yüz kırk üç derece yapacak burası. Buradan da otuz yedi buraya gelecek. doksan otuz yedi da yüz yirmi yedi derece yapacak. Şimdi Lami teoremini yapalım. T bir bölü T birin gördüğü açı yüz kırk üçün sinüsü. Sinüs yüz kırk üç. Sonra P'nin gördüğü açı doksan, P bölü P'miz de yüz, yani yüz bölü sinüs doksanda bir. Buradan T biri bulalım. T bir neymiş? Sin yüz kırk üç. Sin yüz kırk üçü yüz seksene tamamlayan açı otuz yedi, yani sin otuz yedi ile çarpacağız. Sin otuz yedinin değeri de sıfır nokta altı. sıfır nokta altı ile yüzü çarpacağız. Buradan altmış Newton yapacak. Yani Lami teoreminden sonuca varmış olduk. Açıları bul-, bularak varmış olduk. Beşinci sorumuza bakalım. Şekildeki eşit bölmeli türdeş çubuk K ucundan yakılıyor ve yanan bölme çubuktan ayrılarak hemen yere düşüyor. Buna göre alev nereye geldiğinde çubuk yatay konuma konumda dengeye ulaşır. Sağ tarafta iki birim var. O zaman sol tarafta da iki birim olması lazım. Yani M noktasına geldiği zaman ne olur? iki birim burada var, iki birim burada var. O zaman denge konumuna gelmiş olur. Yani cevabımız C olacak. Altıncı sorumuza bakalım. Şekildeki türdeş çubuk ip, yay ve bilye ile dengededir. Bilye ok yönünde ilerlerken ip gerilmesi, ok yönünde ilerlerken buraya geldiği zaman buradaki momentum, buradaki momentum biraz daha fazla olacak. Dolayısıyla ipteki gerilme kuvveti artacak.
Fakat ipin boyu sabit olduğu için ipin yukarı doğru yükselme durumu olmayacak hiçbir zaman. Sadece gerilme kuvveti artacak. İpin boyu sabit, o yüzden yukarı doğru, yani bu tarafa doğru kayma durumu olmayacak. Kayma durumu olmayacak olduğu için bu taraf yukarı gitmiyorsa bu taraf da aşağı gelmeyecek. Bu taraf aşağıya gelmiyorsa yaydaki kuvvette bir değişim olmayacak. Yani bu taraf aşağıya gelirse bu tarafın yukarı çıkması lazım. E, bu taraf sabitse aşağının buraya, bunun aşağıya gelme şansı yok. Sadece ipteki gerilme kuvveti artacak. Diğer durumda ise değişme olmayacak. Yaydaki, yayda değişen bir şey olmayacak. O zaman cevabımız e, birincisi artacak. İkincisinde ise yayda ip sabit olduğu için yayda değişme olmayacak. Cevabımız B seçeneği olacak. Yedinci sorumuza bakalım. Özdeş P ağırlıkları şekillerdeki gibi uzunlukları birbirine eşit iplerle asılarak dengelenmiştir. Buna göre ip gerilimleri arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır demiş. Teta büyüktür, beta büyüktür, alfa. Alfa açımız en küçük. Şimdi açı küçüldükçe gerilme kuvveti azalacak. Neden? Çünkü bu şekilde iki ip bir P kuvvetini çekiyor. Bir de yan yana iki ip bir P kuvvetini çekiyor diyelim. Dolayısıyla bu durumda, ikinci durumda daha az bir kuvvet uygulamamız lazım. Birinci durumda açı büyüdükçe daha fazla kuvvet uygulayacağız. Yani açı fazla büyüdükçe daha fazla kuvvet uygulayacağız. Açı küçüldükçe ise daha az kuvvet uygulayacağız. Yani böyle olduğu zaman ise çok daha fazla kuvvet uygulamamız lazım. Buradaki kuvveti çekmek için çok daha fazla kuvvet uygulamamız lazım. Açı küçüldükçe kuvvet de küçülecek, uygulamamız gereken kuvvet. Yani denge kuvveti. O zaman alfa en küçük açı, o zaman T bir en küçük olacak. Sonra beta küçükmüş. T iki de ondan büyük. Teta en büyükmüş. O zaman en fazla teta olacak. Bu da hangi seçenekte var? T bir küçük, T iki küçük, T üç. E seçeneğinde var. Sekizinci sorumuza bakalım. Farklı cins maddelerden yapılmış homojen X ve Y çubukları şekildeki gibi birbirine sabitlenerek bir ip ile O noktasından tavana asılmıştır. Bunun e, çubuk yatay olarak dengede olduğuna göre hangileri doğru olabilir demiş. Şimdi burası L, o zaman çubuğun ağırlığı M X ortada olacak. Çubuğun ağırlığı M Y ortada olacak. M X çarpı bir bölü iki Yani bir bölü iki L, L'leri almamıza gerek yok. bir bölü iki M Y çarpı iki L, yani yarısı da bir L olacak. Buradan da M X'imiz ne çıkacak? iki tane M Y değerine eşit çıkacak. Dolayısıyla M X'imiz iki tane M Y değerine eşit çıkacaksa M X'imiz ne olmak zorunda? M Y'den büyük olmak zorunda. M X M Y eşit olmaz zaten, yanlış bu. M X M Y'den küçük olmaz. Sadece A seçeneğimiz doğru olmuş olacak. Dokuzuncu sorumuzu yapalım. Makara ağırlıklarının P olduğu sürtünmesiz sistem ağırlıklar ve F kuvvetiyle şekildeki gibi dengededir. Buna göre sistemi yere ve tavana sabitleyen iplerdeki gerilme kuvvetleri T bir bölü T iki nedir demiş. Şimdi iki P var ise burada, burada da iki P olmalı. O zaman burada üç bölü iki P, P bölü iki ile toplarsak iki P yapacak. Yani T bir gerilme kuvveti üç bölü iki P yapacak. O zaman iki P burada var, iki P burada var. Aşağı doğru çeken dört P oldu. Aşağı doğru dört P kuvveti çekti bunu. bir P de burada var. Makaradan geldi beş P. bir P de buradan geldi. Makaradan altı P. Biz bu altı P'yi altı P'yi üç üç diye iki kola ayırdık. üç P bu kola, üç P de bu kola. Burası bir P daha dört P oldu. O zaman bunu dengede tutan kuvvet dört P olmalı. dört P buradan geldi. üç dört P burada var. üç bir daha dört P burada oldu. dört P de burada var. üç P de burada var. bir P de makara var. O zaman toplayalım. T ikinin kuvvetini toplayalım. Sol taraf dört P. Sağ tarafta dört P. Ortadaki ip de üç P. bir P'de makaranın kendi ağırlığı var. T iki ne yaptı buradan? dört, sekiz, üç daha on bir, bir daha on iki P yaptı. Bizden T bir bölü T iki istiyordu. T bir bölü T iki. T birimiz üç bölü iki P çarpı ikinciyi ters çevirip çarpalım. on iki P'ydi. Ters çevirip çarptık. bir bölü on iki P. P'ler gitti. Sonuçta üç bölü iki çarpı on iki. üç ile on iki sadeleşir. bir. ikimiz var zaten. üç, üç ile on iki üçe böldük. dört. bir bölü sekiz yapacak.
onuncu sorumuza bakalım. Şekildeki eşkenar üçgen levha T bir ve T iki ip gerilimleri ile dengededir. K P noktaları arasındaki ip sökülüp M N noktaları arasında takılırsa T bir ve T iki ip gerilimleri nasıl değişir demiş. Eşkenar üçgen olduğu için ağırlık merkezi yükseklik üzerinde olacak. Yani bire iki oranı vardı zaten. Ağırlığımız burada olacak. Ağırlığımız burada olacak. Burası bir birim. Burası da bir birimdi. O zaman e, iki parçaya bölecektik biz bunun ağırlığını. İki parçaya böleceğiz. Buradan buraya bir parça, buradan buraya iki, üç parçaya böleceğiz. üç, üç, o zaman üç M G alalım. üç M G aldığımızda T ikiye M G kadar düşecek. üç tane M G aldığımızda ters orantılı olarak dağıtacağız. Buradan buraya bir birim, buradan buraya iki birim, toplam üçe böleceğiz. bir, iki birim üçe böleceğiz. bir birimli üç M G'yi bir parçasını buraya böleceğiz. Buraya bir M G diyeceğiz. Buraya düşen ağırlık bir M G olacak. Ters orantılı olarak dağıtıyoruz. Buraya düşen ağırlık ise iki M G olacak. Şeyi sildik. Bir hata oldu. Ağırlık merkezimiz, merkezimiz burası. Burası iki M G olsun. İplere eşit miktarda düşecek ortada olduğu için. iki M G. Buraya M G düşecek mesafe eşit olduğu için. Buraya da M G düşecek ortada olduğu için. Şayet ip buraya doğru yanaşırsa ipteki gerilme kuvveti artacak. Çünkü mesafe azaldığı için mesafe azalınca gerilme kuvveti artacak. Yani gerilme kuvveti mutlaka T birdeki gerilme kuvveti artacak. Mesafe azaldığı için momentumdan. Dolayısıyla C seçeneği, D seçeneği, E seçeneği gidecek. A ile B'den bir tanesi kalacak. T ikiye baktığımızda bunun gerilme kuvveti artınca bunun gerilme kuvveti doğal olarak azalacak. Cevabımız B seçeneği olacak.
Yani birin gerilme kuvveti artınca ikisinin ağırlıkları toplamı cismin ağırlığını verdiği için, dolayısıyla ağırlık da sabit olduğu için bir tanesi artınca diğerinin sabit kalması imkansız bir şey. Çünkü toplam sabit. Bu tarafı artıyorsa bu taraf azalacak ki toplam yine sabit kalsın. Yani ip bu tarafa, sağ tarafa doğru yanaştığı zaman buradaki gerilme kuvveti merkeze daha çok yanaştığı için e, ortaya göre momentum noktasını alırsak buraya göre ne yapacak? Mesafe azaldığı için gerilme kuvveti artacak ki dengede kalsın. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? T birdeki gerilme kuvveti artarken T ikideki kütle yani sabit olduğu için buradaki gerilme kuvveti artarsa buradaki T iki değerimizin azalması lazım ki toplam sabit sonuç, toplam sonuç değişmesin. on birinci sorumuza bakalım. Şekildeki K cismi türde çubuk üzerinde aşağı doğru kayarken ipin gerilme kuvveti T ve yayda oluşan gerilme kuvveti F nasıl değişir demiş. Cisim buraya geldiğinde burada momentum nasıl bir şey olur ona bir bakalım. Cisim bu noktaya göre momentum, yani toprağa göre, değdiği yere göre momentumuna bakacağız. Burası parçalara bölersek bir birim bir birim olsun. Buradaki kütle değişmiyor. Yine M G oluyor. M G çarpı bir niye eşit olacak? İpin gerilme kuvveti T çarpı burası ise üç parça olsun. üç T'ye eşit olacak. Burada ise ne kadar mesafe var? iki. iki çarpı M G. İpin gerilme kuvveti ise yine üç. Bu T bir olsun. Bu da T iki olsun. T bir iki bölü üç M G yapıyordu. T iki ise M G bölü üç yapıyor. Yani daha düşük. T iki nedir? M G bölü üç. Dolayısıyla daha düşük. Yani o zaman gerilme kuvveti ne yapıyor? Azalıyor. Buraya gelince e, toprağa yanaştığı için momentumdan dolayısıyla e, ip gerilme kuvveti daha çok azalıyor. O zaman A, B, C seçenekleri gitti. D ve E'ye bakacağız şimdi.
Gerilme kuvveti azaldığı için aşağıya doğru yaydaki baskı kuvveti azaldığı için yaydaki şey gerilme kuvveti ne olacak? Azalacak. Çünkü üzerine baskı yapan bir kuvvet azaldığı için, bu tarafa geldiği için, azaldığı için dolayısıyla yaydaki gerilme kuvveti de azalacak. G ağırlıklı türdeş çubuk sürtünmesiz düzlemde şekildeki bir dengede ise T ip gerilmesi kaç Newton'dur diyor. Çubuğun ağırlığı G'ymiş. Ortadan aşağı doğru sarkıtalım. Burası buradan buraya bir birim, buradan buraya da bir birim olsun. Yani şu mesafe bir birim, burası da bir birim. Dolayısıyla T'nin uzaklığı, yani şu noktaya göre uzaklığı iki birim. Şurası iki birim. O zaman T çarpı iki G çarpı bir olur. Buradan da T'miz G bölü iki çıkacak. Cevabımız D seçeneği olacak.